Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar e, önemli bir duyuru yapacağım arkadaşlar. E, arkadaşlar e, yeni bir adam aldım. Ay adam aldım diyorum. Yeni bir skin. E, arkadaşlar bunu premium al, alıyordum ben. Hep premiumlarıma bunu koyacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, niye böyle bir şey yaptım diye soracak olursanız hmm, bir söyleyeyim dedim çünkü bilin diye, çünkü hep bununla oynayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bay bay diyorum ve görüşmek üzere. Ee, yani bir yeni skin için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ee, bir de bir tane daha duyuru edeyim. Belki video gelmeyebilir yani. Durumuma göre atacağım. Hastaydım, o yüzden geç video geldi. Ve arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay.